Mikro TESE, azospermi hastalarında bir sperm arama tekniği için yapılan bir ameliyat yöntemidir. Bunlar daha önceleri de testis biyopsisi, TESE, mapping TESE gibi yöntemlerle aranmıştır. Fakat mikro TESE mikroskopla yapılan bir yöntem olduğu için günümüzde altın standarttır. Burada önemli olan azosperminin hangi gruplara bağlı olduğunu iyice ayıklamak ve ondan sonra da buna bağlı olarak mikro TESE endikasyonunu vermektir. İnmemiş testis grubunda bağlı azospermi, Klinefelter grubuna bağlı azospermi ve sperm yolları yokluğu ve sperm yolları tıkanıklığına bağlı azospermi gruplarında olduğu gibi hiper, hipo ve hipo-hipogonadizm gruplarında da mikro TESE endikasyonları vardır. Mikrotesenin farkı şu şekilde anlatılabilir. Normal TESE'yi yaparken 3, 4, 5 yerden örnek alırsınız testis içinde. Şöyle anlatalım, Türkiye haritasında her bölgeden bir parça gibi. Ama mikro TESE'de sadece Türkiye haritasında her bölgeden bir parça almakla kalınmaz. Bütün Türkiye'nin 81 vilayeti taranmış gibi size bir bilgi verir. Yani Edirne'den Hakkari'ye, Artvin'den Muğla'ya kadar bütün 81 ili tararsınız. Halbuki siz spermi sadece örnek olarak 4-5 ilde arayıp bulamazsanız sonuçta mikro TESE yapmış olursunuz ama raporunda da bulamadık dersiniz. Ama bu yaptığınız mikro TESE değildir. Bunun adı mapping TESE'dir veya TESE'dir. O yüzden mikro TESE'de bütün testisi, iki testis varsa iki testiste taramanız gerekir ve tarayarak bütün testis hakkında bilgi vermeniz lazım. Benim şahsi olarak birçok mikro TESE olduğu söylenen hastalarda ben daha sonra hastalara tedavi planı yaptıktan sonra ve mikro TESE ameliyatı yaptıktan sonra bazen inanamıyorum, iki tüp sperm bulabiliyorum, olgun sperm. Evet, her yerde yapılıyor. Dünyanın çoğu yerinde bu ameliyat yapılmakta. Fakat gerçekten önemli olan tecrübe. Ben kendi hastalarımdan, ben 2002 yılında başladım mikro TESE yapmaya. Yaklaşık 18 yıldır yapıyorum ve vaka sayım 6800'ü geçti. Her gün her hasta benim için yeni bir tecrübe. O kadar değişik hastalar gördüm ki 3 defa mikro TESE ameliyatı olmuş ve sperm bulunamamış hastanın 4. ameliyatında ben yapıyorum. Mikro TESE ile sperm bulmak bana çok büyük bir mutluluk veriyor. Bunun gibi örneklerde şu an 4 ameliyatlı olup 5. ameliyatı yaptığım hastalar var. Bu ameliyatları yaparken çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü hastanın testis volümleri, hormon düzeyleri çok önemli. Siz bir ameliyat yapabilirsiniz bazen bir hastaya. Sadece bir ameliyat yapabilirsiniz. Bazen de bir hastaya 4-5 ameliyat yapabilirsiniz. Bu testis volümü, boyutu ve hormonlarla ilgili bir şeydir. O yüzden kesin kriterler yoktur. Bir ameliyat olur veya 3 ameliyat gibilerinden.
Mikro TESE'de yine kendi deneyimlerinden 20 yıldır çocuk sahibi olmak için çırpınan bir hastanın her gittiği yerden olumsuz cevap almasına rağmen hastanın sperm yollarının olmadığını görmek ve daha sonra MESA yöntemiyle bu hastayı evlat edindirmek çok mutluluk verici bir şey. Ama değişik bir taraftan da bizim sağlık çalışanlarımız için de bir acaba kendimizi sorgulama yöntemi olmalı. Çünkü 20 yıldır bu hastayı hiç mi muayene etmedik? Hiç mi ultrason yaptırmadık? Hiç mi MR yaptırmadık? Nasıl bunları biz göremedik diye sorgulamak lazım. Bu şekilde olan çok değişik hastalarımız var. 3 ameliyat olmuş bulunamamış, 4. ameliyatta buluyoruz. 2 ameliyat olmuş bulunamamış, 4. ameliyat, 3. ameliyatta buluyoruz. Veya bu şekilde yıllar boyu uğraşan hastalarımız var. Burada önemli olan ben mikro TESE oldum demek değil aslında. Hasta açısından bunu söylemiyorum. Burada önemli olan ben kendi doktor arkadaşlarımız için söylüyorum. Hakkıyla bunu yapabildik mi? Mühim olan bu. Bunu hakkıyla yapabildiysek o zaman bizim için mikro TESE sorunsuz bir şekilde geçmiştir. Onun göre raporunu verirsiniz.